Boşa dilek tutmayı, sevip de unutmayı, kendini avutmayı gelsen bana sor. Yerle yeksan olmayı, arafta kaybolmayı, yeşermeden solmayı bir gel bana sor. Bana sor. Yıkılmış hanelerden eşya edinme. Bilemezsin ardından neler getirir. Selden kopardım diye boşa sevinme. Rüzgar ile geleni fırtınalar götürür. Geç uyanmışsın, önemli değil. Doğruyu öğrendiysen olay bitmiştir. Senden kimin gittiği önemli değil. Sen kendine geldiysen olay bitmiştir. Giderim diyeni tutarım sanma. Allah bahtı açık, yolu rast etsin. Kendini bulunmaz lezzetten sayma. Ne ben açım öyle, ne sen nimetsin. Bütün yollar, denizler kuşatılsa da korkmadan yürüyen birileri var. Kayalarla önleri kapatılsa da düşe düşe büyüyen birileri var. Alnım açık, ben buyum. Ne ayıbım var ki neyini gizleyeyim? Koşmak benim töremdir, alışın artık. Çelmeyle düşmedim ki lafla tökezleyeyim. İnsanı acıtan yarası değil, vefasız dostunun hakikatidir. Ağaçları deviren fırtına değil, toprağın yetersiz sadakatidir. Üzülme diyorlar, üzülmüyorum diyorsun. Takma diyorlar, takmıyorum diyorsun. Darılma diyorlar, darılmıyorum diyorsun. Bu dört yalanı ister istemez mutemadiyen söylüyorsun. Kimseye beddua etmeyin. İlla bir şey diyecekseniz yaşattığını yaşa deyin, bu yeter. Kimsenin seni üzmesine izin verme. Üzüntü Allah'tan gelmişse sabret, hayra çıkacaktır. Kulundan gelmişse yol ver, layığını bulacaktır. Bu nasıl bir dünya, hikayesi zor. Mekanı bir satıh, zamanı vehim. Bütün bir kainat muşamba dekor. Bütün bir insanlık yalana teslim.
Hayat boş geçti, geri kalan korkulu. Her adımım dolu olsa işe yaramaz katında biliyorum. Bağışlanmamı, bağışlanmamı diliyorum. Zamanla geçer gider sandım. Gitti ama geçmedi. İnandığım doğrular hala değişmedi. Ama inandığım insanlar değişti. Meğer susmak insanın içiyle konuşmasıymış. Geç fark ettim. Aklımdaki kişi yanımda olmayınca yanımdaki hiç kimse umrumda olmuyor. Ben de bu vicdan varken suçluya bile borçlu çıkarım. Ömrünü verecekmiş gibi hayatınıza girenler ömrünüzü alır gider. Bir insan ancak değerini bilenin yanında kıymetlidir. Öyle değil mi? Kırıldın, kızdın ama affettin, özledin, bekledin ama yalnız kaldın. Her şeyi yaptın ama ardından baka kaldın. Şimdi en çok kendinden özür dile. Çünkü sen değerini bilmeyenler için en değerli yıllarını harcadın. Sustum ama hiçbir şeyi unutmadım. Çok yoruldum, lakin hiç pes etmedim. Üzülme, en azından herkesle hayal kuramayacağını öğrendin. Yalan dünya, her şey, her şey boş. En tehlikeli düşman, düşmeni bekleyen dostundur. Elini vicdanına koy desem, elini koyacak yer bulamayacak insanlar var. Sana son duam, Rabbim ahlarımı kader diye yazsın alnına.
İnsanın içi ağrır mı hiç? Ağrıyor işte, ağrıyor anne. Anlatsana Yağmur, iyi insanların gözleri neden hep sana, sana benziyor? Aklının ucuna oturup kendimi bekledim. Gelmedim, gelmedim, gelmedi. Seni özlemek değil acı veren, bir zamanlar benim olduğunu bilmek beni öldürüyor. İçe atılan her dert, ruha yapışan bir ağırlık gibi yavaş yavaş yorar ve sonrasında çökertir insanı. Kendini kimler için paralıyorsan, bil ki en çok da onlara yaranamıyorsun. Sen giderken nasıl mı çaresizdim anlatayım. Koskoca orman yanıyordu ve benim gözlerimden başka yerde su yoktu. Bir erkeğin yumruğundan daha serttir bir kadının son sözü. Çünkü biri dişlerini döker, diğeri düşlerini. Boş ver be yüreğim, değmez hüzünlendiğine de, sevdiğine de, sövdüğüne de. Topla kendini, gidelim buralardan. Bana güvenme sakın, yüzüne karşı güler, arkandan gözyaşı dökerim. İçime attıklarımı bilseniz, nasıl bu kadar çok hiçbir şey yokmuş gibi davranabildiğimi düşünürken delirirsiniz. Yine başroldeyim, maalesef üzgünü yine ben oynuyorum. Hepimiz kahkahalarımızı gözyaşlarımızla ödüyoruz. Kimse senin gözyaşlarını hak etmiyor. Hak eden seni ağlatmaz zaten.
Sonra bir şarkı çalar ve hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlarsın. Ne zaman biraz mutlu oluyor gibi olsam hemen hüzün kapımı çalıyor. Nefes almak zor. İnsan çok fazla ağladığında nefes almanın ne kadar zor olduğunu anlıyor. Arkasında hatırlayacak o kadar çok şey bırakan birini unutmak çok zor. Seni unutacağım ya da senin beni unutamayacağını anlayacağın güne kadar bekleyeceğim. Susardık, yıldızları sayıp susardık. Ne kadar dargınsak biz o kadar güzeldik. Gitmek istiyorsa bırakacaksın gitsin. Aklı seninle olmayanın bedeni yanında olsun ister misin? Ah gözyaşına kıyamadığım, sol yanımda dua dua yaşamaktasın. Sen hayatımın armağanı, sen çöllerimin serabı, sen yüreğimin tek sevabısın. Gün gelecek, herkes ettiğini biçecek. Hiç kimse yaşattığını yaşamadan ölmeyecek. Geçmişinizin üzerinde durup düşündüğünüz her an geleceğinizden çalıyorsunuz. Gitseler hiç özlemeyeceğimiz insanlar var. Bir de gelmeseler bile beklemekten vazgeçemediklerimiz. Kartalların yükseklerden uçuşu aşağıdaki kargaları tedirgin eder. Ve bulutların üstündeki şekliyle kartal, dostun hoşuna, düşmanın zoruna gider. Ben Ömer Hançeri, güzel niyetlerin, güzel dileklerle bir olduğu, siz gibi değerli, yürekli, özel dostlarım olduğu için kendimi çok şanslı görüyorum. Hepinize sonsuz şükranlarımı, sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan, yürekten kıymetli dostlarımsınız. Hepimizin ortak bir parolası vardı değil mi? Yani daha doğrusu benim sizlere aşılamaya çalıştığım. Neydi parolamız? Sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Saygılarımla.
Çok teşekkür ederim.